Ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırak! Bırak şunu! Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün tarihi bir oturum yapıldı. 4 kadın milletvekili seneler sonra meclise başörtüsüyle girdi.
Özgürlüğümüz için yürüyoruz. Tek istediğimiz okumak.
1979 yılında Çorum'da doğdum. 4 çocuklu bir ailenin ilk çocuğuyum. Babam memurdu, bir bankada çalışıyordu. Bu sebeple biz sürekli il değiştiriyorduk. Ama bu lise yıllarım, üniversiteye hazırlandığım yıllarım gene Çorum'daydı. Ben herhalde tipik bir çocuk muydum bilmiyorum. Hani çocuklara sorarsınız ya ne olmak istiyor diye. Ben hep kendim bildim bile ben doktor olacaktım. Hep doktor olacağım, çocuklara yardım edeceğim, çocuklara yardım edeceğim. Hani böyle birilerine yardım edeceğim, birilerine dokunacağım hayali vardı. Yani hiç başka bir mesleği düşünmedim hayatımda herhalde. Hep doktor olacaktım. Lise yıllarımda da bu şey olmuştu. Bir arkadaşımın ablası İstanbul'daydı ve işte İstanbul Tıp'tan bahsetmişti. Ondan sonra bu benim hayalim olmaya başladı. Yani İstanbul Tıp tamam artık. Hani seçmiştim hangi fakülte olacağını. Evimin duvarlarında, kitaplarımın arasında her yerde İstanbul Tıp yazıyordu. Yani nereye gideceğimi, ne yapacağımı da bilmiyorum ama bir bilmediğim bir İstanbul Tıp hayali oluşmuştu o dönemde. Ve şeydi bizim hani gerçekten maddi sıkıntılarımız çok fazlaydı. Yani küçük bir evimiz vardı, iki odalı bir evimiz vardı. Babaannem yatalak olduğu için bir odada kalması gerekiyordu. Diğerimiz hepimiz beraberdik ve sobalı bir evdi. Yani ben kışları ders çalışabilmek için milletin uyumasını beklemem gerekiyordu. Gece kalkıyordum. İşte zaten soba sönmek üzere oluyor. Bir battaniye falan sarılıp böyle uyanık kalmaya çalışarak ders çalışıyordum. Yazın biraz daha kolay oluyordu. Hani balkona geçiyordum. Balkona küçük bir sehpa koyup çalışıyordum. Evde ufak bebek vardı. Yeni 1,5-2 yaşlarında. Yatalak babaannem var. Annem bunlardan dolayı çok yorgun ve böyle biraz yıpranmıştı. Kendi başıma kendimi kurtarma çabasındaydım ben de. Yani üniversiteye hazırlanırken de biz kitap alamıyoruz çünkü gerçekten yokluk var. Yani ben ikinci el kitapları aradığımı biliyorum. Böyle hani dershaneye gitme şansım olmamıştı. Daha doğrusu arkadaşlarımın gittiği dershaneye gitme şansım yok. Çünkü ciddi ücretliydi. Ben kendimin ücretsiz kazandığım dershaneye gidip oradaki arkadaşlara da yardımcı olmaya çalışıyordum. Hani çok ders çalıştığımdan biraz daha şeydim. Hani benim gittiğim dershane kötü bir dershane olduğu için arkadaşlarımı da tutmaya çalışıyordum. Çok uğraştım. Yani İstanbul Tıp'ı çok istedim ve ben şeydi, babamı Mutlu etmekti hayalim biraz da. Bu Çorum'un sokaklarında işte Doktor Arzu Ahlatçı'ydı o zaman. Onu yazacaktım ama gurur duyacaktı benimle. Bizim sınav sonuçları da böyle o zaman telefonla arayıp öğreniyorduk. İşte hat düşsün diye bayağı bir bekledikten sonra öğrendim ve biz birbirimize sarılarak ağladık. Yani hani şey yok, orta halli bir ailede yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Çünkü aileden bir güvenceniz yok. Yolunuzu çizebilmeniz için mecbur sizin emek vermeniz gerekiyor. Onun için de çok uğraştım ve çok istedim. Hani bu böyle hayata tutunmak için insanlar kendine bir şey bulur ya, bu benim için öyleydi. Bu benim oyuncağım, benim hayalim, benim ufukta gördüğüm yerdi İstanbul Tıp Fakültesi. Sonrasını düşünmedim. <laughs> Sonrası bir şekilde hallolur belki, bilmiyordum ama oraya bir gitmem gerekiyordu. Ben başörtülü fotoğrafla kayıt yaptırdım. Öğrenci belgem de öyleydi başta. Ama benden sonra gelen arkadaşlara kayıt sırasında direkt sorun çıkarmışlar. Onun için de bu bizim öğrenci yurtlarında falan hep konuşuluyordu. Yani ne başlıyor, ne oluyor? Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. Bundan sonra ne olacak? Hani yasak söylentileri her yerden gelmeye başladı. Biz böyle gidiyoruz amfiye falan ama böyle her gün içimizde acaba bugün mü bizi almayacak korkusu var ve evde konuşuyoruz. Hani acaba almazlarsa ne yapalım, ne yapabiliriz? Kanunları falan çıkarmaya çalışıyoruz. Kendimizi nasıl savunacağımızla ilgili böyle kendimize hazırlık yapıyoruz. Amfideyiz. Fizik hocamız, çok da severdim onu. Geçenlerde vefat etti, onu üzüldüm de. Böyle çok idealist bir hocaydı. Böyle hayranlıkla izlerdik biz onu. Onun dersinde olması da ayrı bir yer alırdı. Böyle insan kendini bir yerlere ait olmak istiyor ya. Ben de kendimi oraları diğer öğrenciler gibi oradan zannediyordum ama ondan sonrası benim için şey, ben artık öteki olmaya başlayacağım gündü o benim. Yani dersin başında şey yaptı, böyle bir çan eğrisi çizdi ve özellikle dedi ki bu dersi çok iyi dinleyin, bu sizin için hayat dersi vereceğim dedi. İşte bu çan eğrisinin sağındaki solundaki gruplardan bahsetti. Hiçbir zaman böyle gruplara ait olmayın, ortada yani topluma uyum mu sağlayın dedi. Dersin sonunda da işte aynı o çan eğrisinde anlattığım gibi işte farklı gruplardan olmayın diyerek başladı. Yasağın başladığını ve bundan sonra başörtülü, işte sakallı birkaç bir şey saydı, okula gelemeyeceklerini bahsetti. Bize tabii böyle bir beklediğimiz şey olduğu için garip bir kalp <laughs> çarpıntısıyla koşarak gittik yanına, işte bu olmaz, hani bu bizim hakkımız, biz burayı kazandık, bu anayasal hakkımız, işte bunu bizden alamazsınız. Bir sürü bir şey saydık ama tabii bizi gülerek <laughs> dinledi. Sonrasında da işte amfilerin kapısında güvenlik görevlileri gelmeye başladı. Onlar almadı. Daha sonra onlardan sonra polisler almaya başladı. Sonra hiç okulun içine bile almamaya başladılar. Panzerler gelmeye başladı. Çevik kuvvet gelmeye başladı. Biz iki kişi bile bir araya gelememeye başladık. Ama gene de her gün ısrarla okula gitmeye devam ettik. Okul kapılarında bekledik. İkinci dönemde şey başladı. Tekrar kayıt için gittim ben yenilemek için. O zaman girerken tabii korkarak giriyorsun çünkü artık hiçbir yere giremiyorsun. Böyle bir hocalar vardı, çağırdılar.
Yer ayarlamışlar. Kayıtların olduğu yerde kitaplıkların arkasına bir masaları koymuşlar. Bizim gibi başörtüsüyle gelen öğrenciler oraya çekip konuşuyorlar. Gene böyle oturdular işte 3, 4, 3 mü 4 tane mi öğretmen, yani hoca vardı. Bana işte canım kızım, güzel kızım, bak çok güzelsin, çok akıllısın, burayı kazanmışsın. Eminim ki işte ailen sana baskı yapıyordur. Biz bu sorunu çözeceğiz, seni okutacağız, sana burs vereceğiz dediler. Ben de tam tersi dedim. Hani şu an babam açmamı çok istiyor ama ben bu şekilde devam etmek istiyorum dedim. Bunun üzerine çok değiştiler. Yani tamamen değiştiler. Asarız, keseriz, yani okulu bırak, seni bu ülkede yaşatmayız, böyle bir şey yok. Ben gerçekten o dönem çok korkmuştum. Yani hatırladığım ilk zamanlarda, bunu ilk anlatmaya başladığım zamanlarda da hala o korkuyu hissediyordum. Çünkü gerçekten böyle bacaklarımı, ellerimi kontrol etmeye çalıştım. Bütün vücudum titremeye başladı. İnsan sanki böyle bir yere sıkıştırılmışım da nasıl kaçarım diye, buradan nasıl bir şekilde kurtulurum derdine düştüm. Ondan sonra da zaten sürekli böyle işte bir araya geldiğimizde hocalardan biri gelip birimizi çağırıp odada tekrar böyle sıkıştırmaya çalışıyordu. İşte kafanın üstünde iğne var dedi. O iğne şu renk, sen bir şu tarikattansın falan dedi. Dedim nasıl? Ben bilmiyorum öyle bir şey. İşte sizin dedi taktığınız iğnelerin renklerine göre, eşarp yapışınıza göre şekilleriniz, gruplarınız varmış. Sen hangisisin? Niye böyle yapıyorsun? Orada da gene böyle bir nasıl kaçacağım diye <laughs> çabalayıp durdum. Bir şey de diyemiyorsun çünkü hem hocan hem büyüğün hem alıştığım bir ortam değil, yapabileceğim bir şey yok. Alınmamalar başladıkça biz böyle işte yayılmaya da başladı İstanbul'da. Diğer kampüslere de yayılmaya başladı. İşte bir araya gelmeye başladık. Bir İstanbul Tıp'ın önünde, bir Beyazıt'ın orada bir araya gelip yürüyorduk oradan oraya. Bu ufak eylemlerle baktık hani o zaman şimdiki gibi sosyal medya yok, bir şey yok. Bir iki tane kanal var, belki sesimizi duyuracaklar diye. O zaman Kanal 7 vardı böyle. Akşam haberlerini bekliyoruz ki bizden ne kadar bahsediyorlar, ne kadar kişi biliyor şu an bizim ne yaşadığımızı. Ya kendini yalnız hissetmek hiç istemiyorsun. O kadar zor bir duygu ki bu. Yani diyorsun ki yani sonuçta bu ülkenin çoğu Müslüman ve ben bunu bundan dolayı yaşıyorum. Ve niye kimse beni duymuyor? Niye kimse beni görmüyor? Niye kimse benim yanımda değil? Bu tek benim sorunum mu? İşte akşam haberlerini izleyip ertesi gün ne yapacağımızı düşünürdük tekrar. Böyle böyle büyük eylemlere karar vermeye başladık. Daha çok ses getiren eylemlere, toplu eylemlere. Her gün gidiyoruz, ısrarla devam ediyoruz da bu bir gün mü sürecek, iki gün mü sürecek, bir ay mı, bir yıl mı? Yani nasıl olacağından hiçbir fikrimiz yoktu. Böyle daha önce mezun olan ablalarla falan konuştuğumuz zaman hani Türkiye böyle inişli çıkışlıdır, bir dönem sonra dönersiniz falan dedikleri için ben hep orada okulumu bitireceğimi zannediyorum. Hiç aklıma gelmiyordu böyle bir şey. Hani okuldan tamamen bir gün atılacağım ve ben ne bileyim o çocukluktaki hayalim orada yarım kalacak. Ben döndükten sonra Türkiye'yi çapanın önünden geçemedim. O tarafa otobüsle ya da başka bir şeyle geçerken dönüp bakamadım. Yani bir gün çocuğum düştü, orada hastaneye gittik ve ben hem çocuğumu ağlıyorum hem kendimi ağlıyorum. Kendi çocukluğuma, kaybettiğim çocukluğumu ağlıyorum.
Çok zordu. Yani o yüzden böyle şey, ne olacağını bilmediğimiz için bir bekledik, hep bekledik ama ben bekleyemiyordum. Hani benim babam çok aşırı baskı yapıyordu. Beni her gün arıyordu. Israrla diyordu ki yani devam edeceksin. Mecbursun, bana işte hakaretler ediyordu. İşte yani her türlü yolu denedi. Ve ben her akşam o 5'te telefon çalacak da babam arayacak diye korkuyla bekliyordum. Artık böyle şey oldu. Daha fazla vaktim yok. Hani birinci dönem bitti, kaybettik. Okul bu sene uzadı. Seneye ne olacak? Hani bir daha mı uzayacak? Daha mı uzayacak? Böyle şey başladı. Olmuyor. Hani bu toplanmalarla olmuyor. Bizim daha çok sesimizi duyurmamız lazım diye bir araya geldiğimiz zaman ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Hani Türkiye'yi duyuracak şekilde genel olarak neler yapabiliriz çabası başladı. O zaman da şey dedik işte, gidelim siyasilerle görüşelim, bir deneyelim şansımızı, çözse onlar çözecek mantığıyla biz İstanbul'dan Ankara'ya yürüme kararı aldık. Onda da ben özellikle işte şimdi mi söyleyeyim dedikleri zaman ne olur hemen diyordum. Ben dayanamıyorum, benim artık gücüm kalmadı. Yani biz önlüklerimizi giydik. İl içlerinde yürüyerek iller arasında otobüslerle Ankara'ya kadar gittik. Yani aslında şey oluyor, böyle zor günlerin de böyle Rab kolaylaştırıcılarım oluyor. Rabbimin hani o dönemlerde de verdiği nimetler oluyor. Bizim o arkadaşlar arasındaki bağ, o yollarda bizi böyle gözyaşlarıyla karşılayanlar, böyle evlerinde misafir etmek için uğraşanlar, işte yol azıklarımızı koymaya çalışanlar, işte ağır başınız mı ağrıyor deyip ağrı kesici getirmeye çalışanlar, önlüklerimizi böyle kapış kapış götürüp evlerinde yıkayıp getirenler. Hani böyle kardeş olduğunu hissettiriyorlar. Evet belki okulda bir şey yapamıyorlar, okulun kapısına gelemiyorlar ama evlerinde ağlayarak dua ettiklerini hissettim. O bana böyle ilaç gibi geldi. O bana şifa gibi geldi. Ben çünkü hani zannediyordum ki kimsenin bizden haberi yok ve biz çok çaresiz bir şekilde kaldık. Değilmiş aslında, böyle teyzeler, amcalar böyle ağlayarak karşıladılar ve ağlayarak evlerinde dua ediyorlarmış aslında bizim için. Onu görmüş oldum ben. Ankara'ya vardığımızda da şey oldu, böyle illerden bizimle beraber devam edenler oldu. O konvoya eşlik edenler oldu. Bizim otobüslerimize yüzlerce araç eşlik etti ve Ankara girişinde bizi durdurup almak istemedikleri zaman ben otobüsten inip şöyle baktığım zaman o konvoyun ucu görünmüyordu. Yani durdurma şansları yoktu bir şekilde çünkü herkes araçlarından inmeye başlamıştı neden durduk diye. Bu şekilde biz Ankara'ya giriş yaptık. Yani Ankara'da da aynı çok böyle güçlü bir kalabalık bizi karşıladı. Gene aynı şekilde elleri dolu sularıyla, simitleriyle, ağıtlarıyla, gözlerinde yaşlarıyla geldiler. Ama tabii ki gene bizi kimse yani siyasiler anlamında duyuramadık sesimizi. Ben geçen buraya gelmeden önce de böyle yazdığım notları falan okuyorum. O dönem Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel işte köpek sergisine bir yere gitmiş herhalde, bize görüşmeyi kabul etmemiş. Çok zoruma gitmiş muhtemelen ki bunu not almışım. Yani çok verimli bir şey olmadı. Böyle çok duyulduğumuzu, anlaşıldığımızı hissedemeden geri dönmek zorunda kaldık biz oradan. Ben onun organizasyonunda da vardım. Biz onu İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'da iki kola ayrılıp işte kuzey ve güneye doğru gidecek şekilde planlamıştık. Ve ben Çorum'a geldiğinde arkadaşlar onlarla beraber kuzey hattını komple gezdik. Biz orada bütün siyasi partileri, dernekleri, vakıfları dolaşarak böyle bir şey yapmak istediğimizi ve bizim arkamızda olmalarını rica ettik. Uzun soluklu bir görüşmeydi bunlar ve her il girişinde bizi polis karşılıyordu, kimliklerimizi falan alıp bizimle beraber gidiyordu. Daha sonrasında da bu bilgilerimizden dolayı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne yargılandık hepimiz. Benim Türkiye'ye Almanya'dan ilk dönüşüm de öyle oldu yani. <laughs> Yargılanacağım için döndüm. Sonrasında biz İstanbul'da o çalışmaları yapıp döndükten sonra dedik ki hani acaba ne kadar etkili olacak, kaç kişi arkamızda olacak ve ilk ben Beyazıt'ta katıldıydım galiba. Oraya gittiğimde böyle sağıma soluma bakıyorum ya hani 3-5 kişiyiz daha ne zaman da olacak, saat gelmeye başladı, insanlar nereden gelecek falan derken yanıma birileri gelmeye başladı. Böyle el ele tutuşmaya başladık. Sonra ben nereden çıktığımı hatırlamıyorum. Beşiktaş <laughs> tarafında bir yerdeydim herhalde ama böyle şoka girdim. Ben ne ara hani böyle sadece insanlara yanıma gelmesi için yer verirken kendimi farklı bir ilçede buldum. Çok güzeldi. Yani diyorum ya o günlerin en güzel tarafı bu birlikteliklerdi. Yani bu gücü görmekti. Çok güzel bir duyguydu. Polis sadece bize şiddet uygulamıyordu. Bizimle beraber olan herkese uyguluyordu. Yani o herkes risk alarak geliyordu. Ama beraber olmak için vazgeçmeyen bir sürü arkadaşımız vardı. Yani küpesini bile çıkar. O dönem küpeyle var. Mesela küpeye de taktılar, uzun saça da taktılar. İlk başlangıçta hepsi vardı. Yani onların hiçbiri vazgeçmedi. Yani biz o dönemde sağlı, sollu, açık, kapalı, erkek, kadın yani hiç fark etmeden küpeli küpesiz hep beraberdik ilk başladığında. Bunu bölebilmek için zaten sadece bize indirgediler. O ilk başta da hani sadece başörtüsüne kaldığı dönemde de gene birçok kalabalık vardı. Ama yavaş yavaş eleniyoruz işte. Yavaş yavaş bir avuca düşmeye başlıyoruz. Çünkü o kadar uzun soluklu bir şey ki herkesin o yolu bizimle sürekli yürümesini bekleyemiyoruz. Bir yerden sonra biz kendi başımıza kaldık. O dönemde çeşitli şeyler de aldık. Yani bu başörtüyle devam ettiğimiz için, derslere giremediğimiz için soruşturmalar falan da geçirdik. Benim en son 6 aylık uzaklaştırmam vardı. Yani bu sürecin çözülmediği, çözülmeyeceği için ve daha fazla da mücadele edemiyorsun. Çünkü yapabileceğin çok fazla bir şey kalmıyor. Artık bile bile buna izin veriyor oluyorlar. Onlarla güç yarıştıramayacağın için de mecbur kendi yolunu çizmek zorunda kalıyorsun. Ve bizim için alternatifler başladı. Neler yapabiliriz diye. Biz önce dil kurslarıyla falan böyle farklı şeyler yapalım. İşte bilgisayar kurslarına gidelim, kendimizi o anlamda şey yapalım falan diye düşündük. Sonra yurt dışı fikri geldi zaten aklımıza. Bu da işte oradan da akrabası olanların işte gel hani burada oku yavrum falan diye çağırmalarıyla aklımıza gelen bir şey. Benim sürecim de öyle başladı. Benim arkadaşımın akrabası vardı orada. Dedi ki hani o evraklarını hazırlarken baban da sana çok eziyet ediyor. Hani sen zaten dönsen de evde babam bana öyle diyordu. Döndüğün zaman ilk gelene vereceğim seni falan diye tehdit ediyordu. Yani rahat vermeyeceğim sana burada döndüğün zaman diyordu. İstanbul'da daha fazla nasıl kalabilirim ki? Benim burslarım kesilmeye başlamıştı artık. Yurt paramı falan ödeyememeye başlamıştım. Babam da göndermiyordu. Ya döneceğim Ya da kalamıyorum. Yapabileceğim bir şey yoktu. O arkadaş bana dedi de dedim ama benim kimsem yok. Beni kim çağıracak ki oraya? İşte o sıra babama dedim yani hani bir arkadaş böyle gitmeyi düşünüyor. Bizim Almanya'da bir tanıdığımız var mı? Beni çağırabilir mi? Böyle hani birinin kefil olması gerekiyordu. O da işte sağdan soldan sorayım falan derken işte bir komşumuzun tanıdığı falan öyle ayarladı. Öyle gittim ben. Gittiğim zaman da buradan işte kendi harçlıklarımdan kalan ve böyle bir iki sağdan soldan işte abilerin falan verdiği uçak biletim var sadece cebimde. Başka param yok yani. Ben sadece onu uzunca bir zaman cebimde tuttum ki ola ki başıma bir şey gelir dönebileyim. Yani en azından oralarda kaybolmayayım diye onu hiç harcayamadım. Gittiğimde bir ailenin yanına gittim. İşte o beni çağıran ailenin yanına gittim ama ben onları tanımıyorum. Havalimanında işte benim ismim yazılı bir pankartla karşıladı beni. Beraber gittik. Nereye gittiğimi gene bilmiyorum. Hep bir bilinmezin içindeyim. Daha biz havalimanından metro ile eve gelmeden orada biri beni yani metroda bağırmaya başladı. Defolun gidin buradan gibi bir şeyler söylüyormuş muhtemelen. Ben yanındakilerden tercüme istedim. Ne diyor, niye bağırıyor bize diye. İşte defolun İran'a gidin, ne işiniz var sizin burada falan diye söylemiş. Dedim bismillah. <laughs> Ben daha hani kaderimi de mi beraberimde getiriyorum, ne oluyor? <laughs> O da beni bayağı bir tedirgin etti. Nereye düştüm gibi oluyor çünkü. Ya orada gurbeti tanıdım. Onun nasıl bir kavram olduğunu, nasıl bir iç yangını <laughs> olduğunu ben yaşayarak öğrendim. Hani böyle şiirlerde, şarkılarda geçer ama bilmiyordum. Öğrendim, <laughs> tanıştık. İşte 6 ay Türkiye'de, 6 ay Almanya'da yaşayan bir teyzenin evinde kaldım bir dönem. O Türkiye'de olduğu dönemde. O dönem mesela benim için en zor dönemdi. Çünkü ilk daha yeni gittiğim dönem, bir 15-20 gün sonra o ailenin yanından ayrıldıktan sonra geçtim. Ve şeydi, dil bilmiyorum, kimseyi bilmiyorum, yapabilecek hiçbir şeyim yok. Uzunca bir zaman sustum ben. Yani dil kursuna falan orada tanıştığım bir iki aileyle beni kayıt yaptırdılar, gittim, başladım falan ama tanıdığın kimse yok, konuşabileceğin hiçbir şey yok. Ya gerçekten aylarca sustuğum zaman oldu benim. Aylarca ağzımdan bir kelimenin çıkmadığı ve böyle durup bir gün ya Arzu senin sesin nasıldı dediğim. Yani sesimi unuttuğum için Arzu bir konuşsana, kendi kendime konuşup sesimi hatırlamaya çalıştım. Yalnızlığı böyle en yoğun şekilde kimsesizliği, yani çünkü şey değil, bu zamanki gibi değil, telefon yok, internet yok, kimseyle haberleşmen yok. Benim ayda bir arkadaşlarımdan ya da annemden mektup gelecek. Ben de yazacağım, bir ay sonra oraya gidecek. Biz bu şekilde haberleşiyorduk. Telefon valla annemler açamıyordu çünkü çok pahalıydı o dönem yani hani arayamıyorlardı. Ben de arayamıyordum onları. Öyle bir imkan yok. Konuşamıyordum kimseyle. Yazıyordum, kendi kendime yazıyordum. Ben o dönem yazmaya başladım. Kendi kendime notlar yazıyordum. Ben daha okul bitirmeden evlenmiştim. Yani iki çocuğumla bitirdim ben.
Bebek vardı karnımda, bir tane kucağımda, bir de kitaplarla böyle ağır kitaplar çünkü bitirme sınavlarım var. Yani millet hani hiçbir şey taşımaz ya gebeyken. Ben bildiğiniz <laughs> çoluk çocuk cümbür cemaat gittim geldim. Ben kalmak istemedim. Yani ben orada daha fazla devam etmek istemedim. Okul için gitmiştim. Okulu bitirdikten sonra dönmek zaten benim hayalim. Yani evet uzmanlık yapabilirdim, evet daha farklı bir hayatım olabilirdi belki ama istemedim. Yani ben daha çok böyle, yani belki de o kaybettiğim aile özlemimi ya da böyle geç kalmışlık hep diyorum ya böyle, yani benim hayatımdan 20 yıl çalındı. Kolay değil ve ben bunu bir şekilde telafi etmek istiyordum. Daha fazla oralarda kalmak istemedim. Dönüp ailemi kurmak istiyordum. Daha böyle sakin bir hayata geçmek istiyordum. Çünkü yorulmuştum gerçekten. Türkiye'ye giriş yaptım mahkeme tarihinde. Aklım çıktı benim şeyde. Polis beni çünkü tutuklama kararı çıktığı için daha girer girmez alacak diye korktum. Ankara'ya gittim. Ankara'daydı benimki. Tek başımaydım çünkü diğer arkadaşlardan falan gidenler daha önce vermişlerdi ifadelerini ama ben yurt dışında olduğum için hem bana zor şey yapılmış, tebliğ edilmiş hem de benim gelme sürecim biraz uzadı. Kaldırdı beni hakim. <laughs> Orada suçumu söyledi. Halkı başörtüsü takıp kin ve bölücülüğe teşvik etmek, başörtülü başörtüsüz ayrımı yapmak. Kabul etmedim. Çok zor ya. Yani o yaştaki bir çocuğun hakim karşısında o salonda tek başına ayağa kalkıp ifade vermesi, yok ben suçsuzum bir şey yapmadım demesi, bir suçum yok ya, <laughs> suçum yok benim. Çok ağır. Yani o zaten ne karar çıkacağını da bilmiyorsun. Belki oradan Almanya'da yanacaktı. Ben tutuklanacaktım. Hakimin insafına geldim yani. Çocuk olduğumu gördü belki de, bilmiyorum. <laughs> Zordu. Döndüğüm zaman dediler ki ya işte bak o kadar mücadele verdiniz, gittiniz geldiniz. Hani bir omuzlarınız dik gelin, biz kazandık, zafer edasıyla gelin. Öyle olmuyor. Yani zafer edasıyla dönemedik ama mesela şimdiki diyorum ya kendimi iyileştirmeye başladım. Hani bir sürü hesapları, döngüleri içimden geçirdim, geçirdim ve şey şu an mesela evet ben o kızla gurur duyuyorum. O küçük Arzu'yla gurur duyuyorum. İyi ki yapmış, iyi ki vazgeçmemiş, iyi ki yürümüştü. Aferin ona diyebiliyorum ama döndüğüm zaman onu diyemedim. Hani döndüğüm zaman böyle o yorgunlukla döndüm. Çapa'ya girdiğimiz zaman, o TRT'nin belgeseliyle, ben o amfiye tekrar girdiğim zaman, o güvenliğin benim için kapıyı özel açtığı zaman, ben gidip o aynı sırama oturduğum zaman, yani o benim için çok acayip bir duyguydu. Yani o zaman diyorum ki Rabbim sen bana neler nasip ettin. Hani hiç aklımda olmayacak. Beni zorla attıkları yere beni kendileri kapıları açarak kameralar eşliğinde girdim ben oraya. O çok acayip bir duyguydu. Hani ben onun etkisinden uzunca bir zaman şey yapamadım. Aynı amfiye oturdum, sevdim sıramı. Yani ben hep oradaydım, oraları sevdim. Kokladım yeniden. Yani ben hep şey diyordum işte biz o dönem birilerinin dediği zaman işte Türkiye'de değişir bir şekilde yeniden siz dönersiniz dedikleri zaman Hani ben de yeniden orada uzmanlık yaparım falan gibi bir şey düşünüyordum ama hiç oraya geri dönüp o şekilde oturacağımı düşünmemiştim. Bu çok güzel bir duyguydu. 28 Şubat evet karamsar bir dönem. Şubat Şubatlığını yaptı. Ama ben üzerime düşeni yaptım ve önüme bakmaya devam ettim. Hani ben onlara ısrarla aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir zaman yüreklerinizi karartmayıp önünüze bakmanız gerekiyor. Düşseniz de mutlaka kalkmanız gerekiyor. Ben kızlarıma da hep aynı şeyi söylüyorum. Evet, düştüğün zaman belki hemen kalkamazsın. Belki biraz zebelenmen gerekir. Belki biraz ağlaman, çırpınman gerekir ama mutlaka kalkacaksın. Yani hiçbir zaman vazgeçmek yok. Her zaman o yüreğine geri döneceksin. Gerçekten devam edeceksin. Hep devam edeceksin. Hep devam edeceksin. Hiçbir zaman vazgeçmek yok. Yürekleri karartmak <laughs> yok. Benim en çok çocuklara söylediğim, en çok gençlerle konuşmayı sevdiğim şey bu.